Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan Güzel Sorgam arkadaşlar ve Zone 85 noktada biz bugünkü konumuz aktiflik neden düştü, yani onun hakkında konuşacağız ve direkt ortaya doğru koşmak istiyorum. Bu arada yani bir kayın hesabındayım gençler. Benim Bitfendi burada bağlı olduğundan dolayı bir kayın hesabını istedim. Kendisi de verdi yani, ona da buradan <laughs> teşekkürler. Adam bana bıraktı abi chest plate'ini. Bu arada yani beni birkaç sanıyorlar. Onlara da yani kalbimi yolluyorum, cevabımı veriyorum. Birkay gözü arkada değil yani. Yanlış anlamayın. Zaten ya o kadar da target atmayın dedim. Umarım atmazlar. Kesebilir miyim? Kestim, tamam. Şimdi hemen şuradan setlerimizi giyelim abi. 4 şunları at. Şunu 3'e, şunu 5'e, 6'ya. Tamam, onları da atarız sonra envantere. Bu arada yani normalde bir kayın izleyicilerinin işte tamamı demeyeyim, hani bazıları beni tanıyor. Onlara da buradan kalp yani gençler, öyle neyse. Dediğim gibi bugünkü konumuz aktif neden düştü, onun hakkında konuşacağız. Konuşamadım orada. Kusura bakmayın, hani böyle. Zaten akşam olduğu için biraz yani yorgunum ve aktiflik düştüğü için de birazcık da normal olarak moralim bozuk gençler. Moralim bozuk olduğundan dolayı da yani dediğim gibi biraz enerjik olamayabilirim. Ondan dolayı da özür dilerim. Bunları birleştirelim. Hop, şunu atalım abi. Drop için özür dilerim gençler. Yani benim elimden gelen bir şey yok. Drop giriyor yani, özür dilerim dediğim gibi. Bu arada siz de video like atmayı unutmayın. Yani konumuz aktiflik zaten ve aktifliğin düşmesini cidden istemiyorum kanalımda. Aktifliği arttırmak adına lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın cidden. Abone olmanız da benim için önemli. LİONİZ'M ailesine katılmanız benim için önemli. Bir günde LİONİZ'M neden LİONİZ'M falan filan onun hakkında konuşuruz. Ya bunun için biraz erken, hani bir yaz halinde falan gelsin. Çünkü kanalımızla alakalı bir şey ve bunu herkesin öğrenmesini istiyorum. Yani işte neden LİONİZ'M falan. Onu herkes öğrensin. Neyse. Ama onun için biraz erken daha. Neyse.
Konumuz için derken aslında şu an konudan şu an bahsetmeyeceğim zaten. Rotamı falan toplayacağım ben abi. Rotamı, izleyici, iki tane izleyicim adam kesti. Birisi izleyicim demişim, özür dilerim. Bir kayın izleyicisi adamları kesti. Ya büyük ihtimal <laughs> beni kesecekler. Ona dolayı da biraz korkuyorum. Benim de PvP'm fazla iyi değil yani gençler. Ondan dolayı da özür dilerim. Hatta ben yazayım. Şöyle yazayım, hani belirteyim şuradan. <clears throat> Sonra yanlış anlaşılmasın. Bir kayında YouTube tagı varmış zaten burada. Neyse. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı like atmayı ve yorum atmayı yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Yani konu zaten aktiflik adına ve konuyu lütfen yani konuyu dikkate alarak bu videoya, aslında bu video değil her video aslında, like'larınızı esirgemeyin. Yani like'larınıza ihtiyacım var. Şunu bir 8 yapsam nasıl olur abi, FPS falan düşer mi? Umarım düşmez yani. Vardı kimse iplemedi herhalde, görmediler. Oyuna odaklandılar herhalde. Neyse. Ha. Ben bunu en başta öldürmemiş miydim? Bu adamı da kolay bir şekilde kesemedik. Biraz zorlandık açıkçası. Ne dediğimi pek fazla bilmiyorum gençler. Ondan dolayı dediğim gibi özür dilerim ve biraz sessiz konuşmuş olabilirim. Ondan dolayı da özür dilerim. Her şeyden <laughs> özür dilerim yani. Bir hatam olmuşsa bu videoda özür dilerim yani. Sizlere elimden geldiği kadar kalite sunmaya çalışıyorum. Yani bu kalite içinde artık ne yapabilirim bilmiyorum. Zaten mikrofon alacağım en yakın zamanda. Mikrofon almayı düşünüyorum zaten. Mikrofon alınca zaten kanalı duyuru falan yaparım. Render'da da bu sesimi arttıracağım için de yani biraz cızırtı arkada olmuş olabilir. Onu da müzikle falan hallederiz artık. Yani bu render'ı, upload'ı falan hepsi işte render 1,5 saat falan sürse, upload da 1,5 saat 2 saat falan sürse zaten bildiğiniz üzere upload'ım 0.60. Arkadan kimse geliyor mu gelmiyor. Bildiğiniz üzere upload'ım 0.60, bilmeyenler varsa da upload'ım 0.60. Neden bu kadar arkama bakıyorum? Çünkü arkama bakmaktan korkuyorum. Ben bu kadar konuştum. Bu kadar konuştuktan sonra ölmek insana koyar cidden. Oh shit. Tamam, bunu da güzel bir şekilde aldık abi. Başka adam, ha, o da full setmiş. Neyse, sıkıntı yok. Oh shit, bir tane diamond'ımız varmış. Sıkıntı yok abi. Adam yani FNS Pro'su gibi şeylere. Anam, hayır. Yapılıyor.
Arkalandım diye çok korktum lan. Tamam. Deathmatch başladı abi. Çok güzel, çok nice. Tamam. Şimdi biriyle team olmam lazım açıkçası. Şimdi abi ben bu videoyu atacağım. Neden? Çünkü sen beni arkalamayı mı düşünüyorsun? Yakışıklı. Yakışıklı, sakin ol. Öleceksin. Tamam. Clean up'a gelmeyin. Gelme abi. Clean up'a gelme lütfen. Tamam. Anlaş. Bir şeyler oldu, anlamadım. Öldüm. Oklardan kaçamıyorum, adamın kalbi falan 9'muş, adam büyük ihtimal beni alırdı. Çarklarda 4 yapıyorum. Gençler aktiflik yani neden düştü diye soracak olursanız bence sınav haftasından dolayı düştü. Yani herkesin sınav haftası şu an. Artık yani videolara 20 like 30 like gelmeye başladı. 40-50 gelmeye başlarken 20 gelmeye başladı, 30 gelmeye başladı. Cidden bu da beni bayağı üzüyor. Lütfen artık video like atmayı unutmayın. Like atmanızı sevinirim, like atmayı. Şu an yani Göksel'in de deyimiyle, Göksel Reis'in de deyimiyle şu ana kadar beni siklemeyip de like atmayan varsa lütfen video like atmayı unutmasın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.